Merhaba Genco. 6. sınıf kesirlerde çarpma ve bölme işlemlerine bakacağız. Hazır mısın? Peki hadi geçelim. Çarpma işlemi ile başlayalım. Çarpma işleminin kuralı çok basit. Payları çarpıyorsun ortak paya, paydaları çarpıyorsun ortak paydaya yazıyorsun. Budur. Bunu yaparsın herhalde. Hadi örnekle devam edelim. 3 bölü 4 çarpı 2 bölü 6. Bak kural çok basit. Paylar nedir? Biri 3, biri 2. 3 ile 2'yi çarpacağız. Sonra paydalar nedir? Biri 4, biri 6. 4 ile de 6'yı çarpacağız ve paydaya yazacağız. 3 kere 2 6. 4 kere 6 24. Al sana çarpma işlemi. Bu kadar. Ha, peki sadeleştirme yapabilir miyiz? Yaparız. 24'ün içinde 6 var değil mi? Kaç tane 6 var? 4 tane 6 var. 24'ü 6'ya bölersek 4. 6'yı 6'ya bölersek 1. Yani bu çarpma işleminin cevabı 6 bölü 24 ya da sadeleşmiş hali 1 bölü 4. Bu kadar. İkinci soru 7 bölü 5 çarpı 1 bölü 8. Ne yapıyoruz? Bak hemen yazıyorum. 7 ile 1'i çarpıp paya yazıyoruz. 7 kere 1 7. 5 ile 8'i çarpıyoruz. 5 kere 8 40. Paydaya yazıyoruz. 7 bölü 40. Cevap bu. Peki herhangi bir sadeleştirme işlemi var mı? Yok. Dolayısıyla bu şekilde bırakıyorsun. Üçüncü soru. 6 çarpı 2 bölü 13. Hocam konumuz kesirler, burada 6 yazıyor. Canım evladım bak şu garibim 6'yı yalnız görme. Onun altında bir arkadaşı var. Onun bir paydası var. Nedir? 1. Gizli bir 1 var orada. Bu şekilde verilen sayıların paydalarında gizli birler vardır. 6'yı 1'e bölersen yine 6 yapar. O yüzden oraya 1 yazmakta bir sakınca yok. Peki şimdi devam et çarpma işlemine. 6 kere 2 12. 13 çarpı 1 o da 13'tür. 12 bölü 13. Sadeleştirme işlemi yok. O yüzden burada bırakıyoruz. Evet, çarpma işlemi bu kadar. Şimdi bölmeye geçiyoruz. Bölme işlemini yaparken kural yine çarpmadaki gibi çok basit. Bu sefer iki tane kesri birbirine bölerken birinci kesri aynen yazıyorsun. Bak birinciye hiç karışmıyorsun. İkinci kesrin ise pay ile paydasının yerini değiştiriyorsun. Bunu yaptın mı? Ondan sonra birinci kesri al, ikinci kesirle çarp. Bu kadar. Bak ekranda görüyorsun. X bölü Y bölü Z bölü K. Bak X ile Y aynen kalmış. Z ile K yer değiştirilmiş ve çarpılmış. Bölme işlemi bu. Hemen örneğe geçiyoruz.
Soğutmayalım hemen. Bak bak bak. 6 bölü 7 bölü 2 bölü 3. Birincisi aynen kaldı mı? İkincisi ne yapacak? Yer değiştirecek. Nasıl bak? 3 ile 2 yer değiştirdi. Yer değiştirmekten kasıt bu. Peki ondan sonra ne yapıyoruz? Bölme işlemi de bak çarpmaya dönüştü. Bundan sonrasını biliyorsun zaten. 6 kere 3 18. 2 kere 7 14. Olay budur. Ha, sadeleşir mi? Sadeleşir. Sadeleştir bakalım. Doğru. Yukarıyı 2'ye bölersin 9 olur. Aferin. Aşağıyı da 2'ye bölersin 7 olur. 9 bölü 7. Hemen bir sonraki soruya bakıyoruz. 2 bölü 5 bölü 1 bölü 9. Kural aynı. 2 bölü 5'i yaz. 1 bölü 9. Takla attır. 9 yukarıda, 1 aşağıda. İşlem ne oldu? Çarpmaya dönüştü. Evet. Şimdi devam ediyoruz. 2 kere 9 18 bölü 5 kere 1 5. 18 bölü 5. Evet, bu kadar. Son sorumuza bakıyoruz ve bölme işlemini de bitiriyoruz. 2 bölü 3 bölü 8. Bak canım evladım. Birincisi aynen kaldı. Ha, ikinciye ne yapıyoruz? Ne alt yiyeceğiz burada? Hiç üzülme. Onur Hocan hemen bir çaresini bulur. Bak 8'in altında ne vardı? Gizli bir 1 vardı değil mi? 8 bölü 1 yine 8 yapıyordu. Ha, o zaman o 1'i kullanacaksın. Nasıl kullanacaksın? 1 ile 8'in yerini değiştireceksin. 1 bölü 8. Peki işlem ne? Çarpma. 2 kere 1 2. 3 kere 8 24. 2 bölü 24. Peki sadeleşir mi? Evet, sadeleşir. 2'ye böleriz payı 1 olur. Paydayı 2'ye böleriz 12 olur. Cevabımız 1 bölü 12. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak.